Bir zamanlar büyük bir ormanın derinliklerinde Küçük Ayıcık adında tatlı bir ayı yaşarmış. Ayıcık her gece gökyüzüne bakar ve yıldızları izlermiş, her biri parlıyor, geceyi aydınlatıyormuş. Ama bir şey daha varmış ki ayıcık hiç anlayamamış, her yıldız bir anda kayar ve kaybolurmuş. Bu yıldızlar neden kayıyor, nereye gidiyorlar diye merak etmiş ayıcık. Bir gece ayıcık yıldızların kayıp gitmesini izlerken birden bir ses duymuş. Ayıcık, yıldızlar kaymaz. Onlar sadece bir dilek tutman için geçip giderler. Ayıcık hemen başını çevirmiş. Bir ağacın dalında yaşlı bir baykuş oturuyormuş. Merhaba baykuş. Yıldızlar kayıyor ama nereye gidiyorlar diye sormuş ayıcık. Yıldızlar her dileği alıp gerçekleştirenlerdir. Eğer dilek tutmak istersen bir yıldız kayarken gözlerini kapatıp dileğini düşünmelisin. Ama unutma, sadece kalpten tutulan dilekler kabul edilir. Ayıcık şaşkın bir şekilde dinlemiş ve baykuşa teşekkür etmiş. Ertesi gece ayıcık gökyüzünü dikkatle izlemeye başlamış, bir yıldız kaymış. Nasıl bir dilek tutmalıyım diye düşünmüş ayıcık. O sırada aklına tutabileceği bir dilek gelmiş, tüm ormandaki hayvanların mutlu olmasını istemekmiş. Umutlu bir orman olsun, herkes gülümseyip mutlu olsun demiş ayıcık. Bir anda ayıcığın gözleri parlamış. Yıldız kayarken ormanın dört bir yanından mutluluk çığlıkları duyulmaya başlamış. Her hayvan neşeyle dans ediyormuş. Küçük ayıcık dileği sayesinde her şeyin ne kadar önemli olduğunu anlamış. Bir dilek sadece kişinin kendi isteklerini değil, başkalarının da mutluluğunu düşünebileceğini göstermiş. Demek ki başkalarını mutlu etmek çok güzel bir şeymiş diye mutlu bir şekilde gülümsemiş ayıcık. Ve o günden sonra yıldız kayarken ayıcık kalbinden bir dilek tutmuş ama hep başkalarının mutlu olması için dilek dilemiş.